Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ay, kardeşim de geldi şu an, sayın katılda okumuşsunuzdur. Şura, şu alta gireceğiz. Şu alta gireceğiz. Bakın banka falan.
Mama ben
Oradaki paraları alacağız.
geldim.
Nasıl girmişler dediğinizde duyar gibiyim. Ana, altta havai fişek bile yapmışlar. Çok gizli yerler var. Çok güzel. Bakın. Neredesin Mustoş? Mustafa. Bu galiba.
Geldim.
Bu Mustoş. Bakın şimdi karizmaya bak. Karizmaya.
Yok.
Ha, bu değilmiş. Heh, bakın karizma. Şimdi ilk olarak metroya gidiyoruz arkadaşlar. Gel. Gel. Ay şöyle. İlk olarak metrodan iniyoruz.
Abi çöp kutusuna bas.
Çöp kutusuna. Evet, dediğin gibi basıyoruz. Sonra burada gizli geçit açılıyor. Bir git bir daha bas. Bas.
Bastım.
Neredendi lan? Ha şuradan da şuradan. Bir şey diyeceğim. Ha çöp kutusu değildi. Şu şehir logosunun oraya, şehir. Şehir merkezi var ya. Oraya basıyoruz. Heh, gel. Sonra buradan buraya giriyoruz.
Gördüm.
Ve işte büyük.
Ve ben burada kaldım.
İşte burası. Nerede kaldım? Neyse arkadaşlar, kardeşimi alayım şurada. Gel.
He.
Gel.
Teşekkür ederim. Geldim.
Evet arkadaşlar.
Ne yapıyorlar? Bak bak bak.
Evet. Paraları alayım. Oh, azıcık para saçayım.
Niye saçıyorsun? Annen kızar.
Arkadaşlar bugün size gizli yerleri gösteriyorum.
Evet. Bu ne? Ben kar çocuğu. Ben çıkıyorum ya.
Neyse. Şimdi ikinci gizli yere gidelim. Bunu çok kişi bilmiyordur.
Ben bastım.
Gel Mustafa. Bunun için belediye binasına gideceğiz. Arkadaşlar. Gizli, ikinci gizli yer belediye binası. Oo, şu eve bakın. Oradaki kazayı göstereceğim size. Tabii ki de.
Abi sen göster. Ben gelmek istemiyorum.
Tamam, ben göstereyim. Gelsene.
Gelemedim. Elim kopuyor o yüzden.
Evet.
Yavaş yürüyelim.
Ben koşuyorum.
Ben de.
Arkadaşlar buradan buraya gelirseniz şu, şu telefon ve şu hızlı geçit var. Böyle giderken şuna, şu koşu şeyine basarsanız uçuyorsunuz. Böyle çok hızlı koşuyorsunuz. Bakın arkadaşlar, ikinci için belediye binasına geldik. Sonra şu direğin arkasında tuş. Bakın tuş var.
Ben geliyorum.
Bakın buradan giriyor. Ana lan tuş kapandı. Bir dur. Açıldı mı? Açalım. Açıldı mı lan?
Yok.
Şu düğmeye bir basamadım. Buraya basacağız. Şu yeşil düğmeye.
Ben açayım.
Tamam, basıldı. Şimdi buradan bakın bir sürü para var. Servet servet. Makine neymiş be? Yine servetimiz var burada. Burası ben özel. Burada bazen başımı dinliyorum. Neyse çıkalım arkadaşlar buradan. Neredeydi ya o? Aç aç. Heh.
İşte.
Aferin. Şimdi gelin şuradan.
Ben önümü göremiyorum.
Mustafa şuna bas.
Önümü göremiyorum. Çok.
Bas çık. Bas çık. Bas. Bas bir daha çık. Ay neresiydi?
Beni bekle.
Tamam. Bak şuraya gel. Şuraya.
Hadi.
Ana ev silinmiş.
Nasıl?
Duygularım darmadağın.
Ana.
Bakın silinmiş. Ne yapalım, kısmetmiş. Ha size şuradan yine şuraya gel. Şuraya şuraya. Bak buraya gel. Evet arkadaşlar buraya geleceğiz. Bir daha çekmiştim de gizli yerin videosunu.
Abi.
Neyse bir daha çekelim.
Kaynar mı?
Evet burası. Gel.
Hı.
Arkadaşlar burayı da getirip gösterip videoyu keseceğim. Evet buradan geliyoruz.
Sonra beni görürüm.
Fener alabiliriz.
Tamam mı abi?
Fener. Fener alabiliriz.
Tamam mı abi?
Evet. Fener alacağız.
Sana nerede?
Fener, fener, fener. Burada. Ben almana gerek yok. Ben aldım.
Ben de orayım.
Alabilirsin istersen. Ben ama aydınlık. Burada bak böyle bir yer olacak. Gireceğiz buraya. Nereden gidiyorduk? Şöyle taşlık bir.
Neredesin?
Ha. Gel. Sonra buradan geçiyoruz. Ve açıl açıl.
İşte o gizli yer. Burada kapanış yapacağım. Arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Like, like, like.